Sana harfler verdiler. Sözcüklerini sen seçtin. Sana rakamlar verdiler. Doğru sayıyı sen buldun. Sana parçalar verdiler. İdeal olanı sen tasarladın. Çünkü sende cesaret var. Geride kalanlara bakma. Önündeki yol uzun. Daha fazlasını iste. Akan sular gibi özgür ve güçlü. Geleceğe dokunan ellerin var. İçindeki seni dinle. Senin hayallerin var. Ticarette fazlası var. Şimdi fazlasını iste. İstanbul Ticaret Üniversitesi.